İnternette viral olan bu köpek kovma cihazını mutlaka görmüşsünüzdür. Tuşuna basıyorsunuz ve bastığınız anda köpekler kaçmaya başlıyor. Birebir aynı ürünü buldum. Bakalım deneyelim, gerçekten işe yarıyor mu? Ürün oldukça ufak ve kompakt tasarıma sahip. Burada bir adet çalışma tuşu var. Şimdi dışarı çıkalım ve deneyelim.
Evet, şimdi ürün elimde. Hemen bu köpek için deniyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde sadece uzaklaşmasını sağlıyor. Şimdi korkuttuğumuz köpeklerin gönlünü almak için onlara mama verdik. Şunu da belirtmek istiyorum. Bütün köpekler gördüğünüz bu köpek gibi uysal değil. İnsanlara veya birbirlerine zarar verebiliyorlar. Bu cihaz sayesinde onlara hiç zarar vermeden sadece uzaklaşmalarını sağlıyoruz. Ürünü incelemek veya satın almak isterseniz profilimdeki linkten ulaşabilirsiniz. Daha fazla bu tarz faydalı içerik için beni takip etmeyi unutmayın.